Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Akın Akınözü'nden yeni görüntüler sunacağım. Birkaç gündür üzgün görüntüleriyle sosyal medya gündem olan Akın Akınözü depremde hayatını kaybedenler için çok üzüldü. Yardımseverliğiyle seçilen Akın Akınözü deprem bölgesine yardımlar göndermeye devam ediyor. Herkes gibi Türkiye için tek yürek olmak dileğiyle Akın Akınözü ile beraber kanalımıza hoş bulduk. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.